Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk 20.000 hedefleyen öğrenciler için hazırladığı MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yönlü açılar ve trigonometrik fonksiyonlar testlerinde kalmıştık. Yani ünite 6'daki test 4'ün çözümünü yapacağız. Şimdi sizinle birlikte kitabımızda sayfa numarası 173 ve 174 çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri'de ünite 6'daki test 4'ün çözümü gelsin bakalım. Birinci soruda x dar açı olmak üzere kosinüs 2x sıfırdan büyük, sinüs 5x sıfırdan küçük olduğuna göre x'in alabileceği radyan değerleri aşağıda verilen aralıklardan hangisinde olur diye soruluyor. Şimdi x dar açıysa 2x de sıfırdan büyükse o zaman kosinüs değeri arkadaşım ikinci bölgeye taşmaması lazım. Kosinüs ekseni ikinci bölgede eksi. Dar açıysa yine burada kalması lazım. İki katı burada kalır. Ya hocam bunun iki katı üçüncü bölgeye geçemez mi? Üçüncü bölgede de negatif oluyor. Buraya iki katını aldığında zaten bak şurada bile olsa, şurada bile olsa, hani 90'da bile olsa 180 oluyor. Buraya geçmesinin imkanı olmuyor. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle 2x açısında ne olması lazım? Birinci bölgede olması lazım. Yani 2x'e ne diyeceğiz o zaman arkadaşlar? 0 ile 90 derece arasında diyeceğiz. Evet, 2x açısı 0 ile 90 derece arasındaysa x açısı ne oluyor o zaman? 0 ile 45 derece arasında oluyor. Tamam, bunu bulduk. Şimdi 5x'te sinüs değeri yalnız. Sinüs değeri de nereden negatif? 3 ve 4'te, yani 180 ile 360 derece arasında, yani şu 3. bölge 4. bölgede negatif oluyor. O yüzden 5x'i de biz ne yapalım? Şöyle bir aralığı alalım. 5x'in aralığı da 180 ile 360 derece arasında. 5'e bölsen kaç yapıyor? Hocam 36 yaptı burası, değil mi? Küçüktür x, o da küçüktür 72 yaptı. Şimdi aralıklarımız neresi? Hocam şurası ve şurası. Ya burada hem sıfırdan büyük hem 36'dan büyük. Her ikisini de sağlayan ne olacak? 36'dan büyük değeri olacak. 45'ten ve 72'den küçük tabii ki 45'ten olacak. Bunun aralığı ne oldu? 36 dediğimiz pi bölü 5, 45 dediğimizde pi bölü 4 yaptı. Yani cevap böylelikle E seçeneği yaptı birinci soruda. Evet, ikinci soruya geldik. Oo, en sevdiğim. Yani geometri işin içine giriyorsa çok güzel oluyor. Şimdi burada alan isteniliyor benden. Nerenin alanı isteniliyor? CBE üçgenin alanı isteniyor. Bakalım. Şu üçgenin alanını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun öncesinde şu 6'yı ve şeyi kullanmak zorundayız. EF uzunluğunu kullanmak zorundayız. EF uzunluğu nasıl kullanılır? Hocam şuradan köşegen çizersem ve buradan köşegen çizersem üçgen oluşur ve çok da güzel bir şekilde kullanırız. Hadi bakalım, güzel bir şekilde kullanmaya çalışalım bunu. Hocam burası 6 6 ise 6 kök 2 yapar. Burası da 6 6 ise 6 kök 2 yapar. Ve burası 45, burası da 45, burası da 45, burası da 45. Ben buraya alfa dersem, o alfa ile ilgili yorum yaparsam sinüs alfa teoreminden şu alan CBE'ye ulaşırım. Çünkü burası 6, burası 6, 6 çarpı 6 çarpı sinüs alfa bölü 2'den.
Peki AF'nin 15 birim olmasını da kullanmam lazım tabii. O zaman burada da bir şu üçgende kosinüs teoremi yapabilir miyim? Yapabilirim. Yani 90 artı alfa yaptı orada. O zaman ne diyelim? 15'in karesi. İşlemimizi yapalım. 15'in karesi eşittir 6 kök 2'nin karesi. Yani 72. 72 artı 72 eksi 2 çarpı 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 kök 2 çarpı kosinüs 90 artı alfa yaptı burası. 90 artı alfa yaptı. Şimdi kosinüs 90 artı alfa ne demek? 90'a alfa eklersem bu bölgeye düştü. Fonksiyon isim değiştirecek, sinüs olacak. Kosinüsün işareti burada nedir? Eksidir. O zaman eksi sinüs alfaya eşittir aslında bu. 15'in karesi 225 eşittir 144 eksi. Şimdi 6 kere 6 36 72 144 yaptı. 144 sinüs alfaya eşit olacak ama bir de eksiyle çarpım var, artı yaptı burası. O zaman 144 sinüs alfa neye eşit oldu? Şuradan şeyi çıkartayım. 225'ten 144'ü çıkarttığım zaman burası 1, burası 8, burası da 181 mi yaptı? Evet. 181 yaptı. Dolayısıyla sinüs alfa da buradan 181 bölü 81 pardon. 181 olur mu? 81 yapıyor arkadaş. Çıkartma işlemini niye yanlış yapıyorsun? Evet, çıkarttığın zaman 81 bölü 144 yaptı. Şimdi bu 3'e bölünüyor falan filan, öyle gidebiliriz aslında. Ya da tamam direkt yazalım ya. Hiç şey yapmayalım. Alan ABC ne yapıyor? 6 çarpı 6 çarpı sinüs alfa bölü 2'ye eşit. Yani 36 çarpı sinüs alfa dediğimiz nedir? 81 bölü 144 bir de bölü x'i var. Şimdi 36 ile 144 sadeleşince 4 kalıyor burada. Sonra bu da kaç yapıyor o zaman? 81 bölü 8 yapıyor. Bitti gitti. Cevap bu. Sadece işlem yaptık. İkinci soru böylelikle B seçeneği oldu. Hem kosinüs teoremini hem de sinüs teoremini kullandıran güzel bir soru olmuş. Şimdi geldik üçüncü soruya. Tamam, sen şeyleri biliyorsan olay bitti kardeşim. Kosinüs ekseni neresi? Sinüs ekseni neresi? Tanjant ekseni, kotanjant ekseni, bunları bildikten sonra sıkıntı yok ki burada. Yani DB uzunluğu isteniyor. <clears throat> Şimdi DB isteniyor. BC isteniyor. Sonra PC isteniyor. PC zaten bir birim. Şurası bir birim. Dikdörtgenden dolayı bir birim. Çünkü dikdörtgen burası. 90 burası, 90 burası, 90 burası. Burası da 90 olur. 1 ise 1 olur. Tamam, burayı buldum. Sonra şurayı bulacağım. Hocam şurası da bir birim olduğuna göre. Şimdi buradaki açının karşısı var, bir de komşusu var. Sinüs karşısı var ve nesi var? Ya direkt tanjant alfa diyebilirim ya. Direkt bu tanjant değeri değil mi? Şu tanjant ekseni olduğu için şuradaki değer şöyle geldi tanjant ekseninde. Şu değer yani burası. Yani direkt burası tanjant alfa yapıyor. Tanjant alfa yapıyor.
Şu değerde aslında şöyle geldiği zaman hocam kotanjant değeri yapıyor. Şurası kotanjant. Hemen kotanjant alfayı yazdım. Burası 1 ya. Buraya da kotanjant alfa eksi 1 kaldı. O zaman topla bunları. Şu artı bu artı bu. Topluyoruz şimdi. Hocam nedir orası? Tanjant alfa artı kotanjant alfa eksi 1 artı 1. Şunlar şunlar gitti. Ne kaldı? Tanjant artı kotanjant kaldı. Yani 3. soru böylelikle A seçeneği yaptı. Geldik 4. soruya. 5, 7, 8. Arkadaşlar benim değerli üçgenim bu. 5, 7, 8. 5, 7, 8. Buradaki 60 derecedir. Direkt 60 derece. Tamam arkadaşlar. Yani 3, 7, 8, 5, 7, 8 değerli üçgendir. Daha öncesinde söylemiştim ve bu kitabı beraber çözüyorsak bu değerli üçgeni bileceksin. İspatını yaptım. YouTube'a yaz. Yani değerli üçgen ya da Instagram'a yaz. Değerli üçgen. Direkt benim videom çıkacak. İspatıyla birlikte var. Burada 5, 7, 8 varsa buradaki açımız kaç derece oldu o zaman? 60 derece oldu. Şimdi burası da hocam işte çemberinin nesi verilmiş? Hocam işte çemberinin merkezi verilmiş değil mi? Oo, işte çemberin merkezi. Ha, bunlar 30-30 mu olacak o zaman? Evet. Şimdi buraları 30-30 olacaksa, şuraları 30-30 olacaksa şu 30'u kullanıp da mı bir şey yapsam acaba diye düşünmüyor değilim. Sinüs alfa isteniyor benden. Şimdi bu 30'dan dolayı keşke şuradaki kenarlar da belli olmuş olsaydı bir şeyler yapardım. Ha şuradan da yapılabilir tabii ki. Hocam şu dikmeleri çizerek bu uzunluklar belki bulunabilir. Şu uzunluklar işte çemberin merkezinden dolayı. Sonra burada ama şurayı bulurken toplam fark yani tanjant x artı y'nin açılımından gitmemiz gerekecek. Ben buradan da gitmeyeyim, başka türlü gideyim. Bir de şu var. Alfa neye eşit? 90 artı A açısı bölü 2'ye eşit değil miydi? Evet. A açısı da burası. Tamam. O zaman buradaki bizden ne isteniyor? Sinüs alfa isteniyor. Sinüs 90 artı A açısı bölü 2 isteniyor. Bu nedir? 90 dereceye sen bunu eklediğin zaman fonksiyon isim değiştirdi. Kosinüs A açısı bölü 2 yapar. Sinüsün işareti artı, yani kosinüs A açısı bölü 2 isteniyor. Şimdi üçgenimiz burada. Bak şuraya üçgenimi ben bir daha çizeyim. Buradaki açının A açısı olduğunu biliyorum. Kosinüsü lazımsa A açısı bölü 2 kosinüsü lazımsa buradan A'ya ait dik çizeceğim ama 60'ı bölemem. Şuradan dik çizsem daha mantıklı. Şimdi burası 8. Hocam 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı kaç yapar? 4 yapar. Buraya 1 kaldı. Burası da 4 kök 3 zaten. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 yapar. Hatta burası da kaç? 7. Şimdi şöyle bir dik üçgen çıktı. Ben buradaki açıyı biliyorum. Buradaki açının nesini bulabilirim? Hocam buradaki açının kosinüs değerini bulabilirim. Ama A açısı bölü 2 isteniyor. Yarım açı kullanayım burada diyebilirsin aslında. Ama yarım açı da kullanma. Ya çiz buradan şöyle. Burası A açısı bölü 2 mi oluyor böyle? Evet. Açı ortay çizdiğin zaman A açısı bölü 2 oluyor. Daha öncesinde de yapmıştık. Hocam burada açı ortay 1'e 7 oran var. K ise 7K derim. Toplam 8K eşittir 4 kök 3 ise K'yı da buradan kök 3 bölü 2 olarak bulurum. Yani K da buradan kök 3 bölü 2 ise eğer, şimdi kosinüs A bölü 2 isteniyor. Kosinüs A bölü 2'de ne olacaktır?
Hocam şurada A açısı bölü 2'nin kosinüsüne bakacağım. Komşu bölü hipotenüs. Yap burada Pisagor bağıntısını. Hocam burası 1. Burası kök 3 bölü 2. Pisagor'dan da burayı da bulacağız. Hadi burayı da bulalım. Buraya da n diyelim istersen. N karede neye eşit? 1 artı kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4 yapıyor. O da 8, 4, 7 bölü 4 yapıyor. N'i de buradan kök 7 bölü 2 olarak bulurum. Şimdi kosinüs A açısı bölü 2'ye bakacak olursam 1 bölü n yapıyor. 1 bölü n yapıyor. Yani 1 bölü kök 7 bölü 2 yapıyor. O da o zaman 2 bölü kök 7'ye eşit oldu mu? Oldu. Yani 2 bölü kök 7 de nedir? Kök 7 ile çarpacak olursam kök 2 kök 7 bölü 7'ye eşit oluyor mu? Oluyor. Farklı farklı bir sürü yol var arkadaş. İstediği yoldan yapabilirsin. Benim aklıma bu geldi, buradan yaptım. Dediğim gibi dik çizerek de yani şeyi de uygulayabilirsin. Böyle tanjant A artı B'yi de uygulayabilirsin. Farklı yollarda yapabilirsin. Şu an benim seçimim bu yönden dolayı oldu. Yani ya da buraya geldikten sonra yarım açı formülünü de kullanabilirsin. Ama daha yarım açı testlerinde olmadığımız için yarım açıyı kullanmamak için direndim. A açısı bölü 2 lazımdı. Burada da açıortay elde ettim. Yani bunlar sana farklı şeyler katar. Öğren. Yani bunları da öğren. Bunları da kullan daha doğrusu. Şimdi geldik 5. soruya. Alfa açısı 0 ile pi arasındaymış. Yani 0 ile ne arasında? Hocam 0 ile 180 derece arasındaymış. Şimdi sinüs 2 alfa, kosinüs 2 alfa, tanjant 2 alfa ve kotanjant 2 alfa ifadelerinin ikisi pozitif, ikisi negatif. Şimdi düşünelim. Birim çemberi düşünsem. Hocam birim çemberi düşündüğüm zaman şöyle. Ya sinüs ve kosinüs değerlerini düşüneceğim daha doğrusu. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Hocam bunların hepsi burada artı değil mi? Bu bölgede değil. Hocam sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjanta bakalım. Hocam sinüs burada artı, burada bu eksi. Bunlar da eksi eksi yapıyor. Bu da değil. Ama burada sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjanta baktığım zaman bu eksi eksi, bunlar da artı artı yapıyor. Yani ikisi pozitif, ikisi negatifse eğer bu kaçıncı bölgededir o zaman alfa? Alfa 3. bölgededir. Yani 2 alfa 3. bölgededir. Hocam 2 alfa açısı 3. bölgede. Kesinlikle ama kesinlikle 3. bölgede. Yani 180 ile 270 derece arasında olacak. Hatta alfa açısı 2'ye böl 90 küçüktür alfa, o da küçüktür 135 derece yaptı. Yani neredeymiş? 90 ile 135 derece arasındaymış. Tamam, bunu böyle vermişti ama 0 ile pi arasında, aslında 90 ile 135 derece arasında. Şimdi ben burada sıralama yapacağım. Sıralama yaparken yine bana birim çember lazım olacak. Hadi birim çemberi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bak yorum, yorum, yorum. Yorum gücü burada çok önemli. Şimdi ben ne biliyorum? 90 ile 135 derece arasında olduğunu biliyorum. Açımı çizeyim. Şöyle 135 derece çizeyim. Yani burası 45 derece olacak şekilde açımı çizeyim böyle. Yani bizim açımız nerede arkadaşım? Tam olarak şu bölgede. Tam olarak bu bölgedeyken yorum yapacağım. Bu bölgede şimdi hocam elimizde ne var? Şimdi Şuradan dolayı tamam. Ha, alfayı. Şimdi alfayı inceleyeceğiz. Çok pardon. Şimdi bir alfa 90 ile 135 derece arasında. Doğru, alfa inceleyeceğim. Yani bu bölgede inceleyeceğim. Bu bölgede ne oluyor arkadaşlar? Bir tek sinüs pozitif. O zaman sinüs pozitif olduğu için en büyüğü bu olacak. En büyüğü bu. Yani A en büyüğü olacak. Şöyle sıralamada şöyle bir yazacak olursam. En büyük A olarak yazdım. Şimdi kosinüs alfayı, tanjant alfayı, kotanjant alfayı inceleyeceğim. Bunun için şuradaki tanjant ekseni, şuradaki kotanjant ekseni mutlaka ama mutlaka çizelim ve yorumlayalım. Ve bizim şeyimiz neredeydi? Hocam şuradaydı. Bak dikkat et. Bu bölgedeydi. Bu bölgede yani şöyle bir şey değil mi? Böyle bir açı. Şimdi buradaki açının trigonometrik değerine bakacak olursam, eğer bu tam 135'te olmuş olsaydı 45-45 olacaktı. Tam nereye denk geliyor? Eksi 1'e denk geliyor. O zaman şöyle geldiğim zaman hop şöyle geliyor. O zaman buradaki değerin tanjant değerine bakacak olursak şöyle geldiğim zaman bir kere bu değer eksi 1'den küçük oluyor arkadaşım. Yani buradaki değer eksi 2 gibi bir şey oluyor. Hemen geleyim şuraya yazayım. Tanjant değeri eksi 2 gibi bir şey oluyor. Yani bu değer eksi 2 gibi bir şey. Ama diğer değerlere bakacak olursam hocam kotanjantına da baksam işte eksi 1'den büyük oluyor. Yani eksi 1 ile çok pardon şöyle geri geleyim. Eksi 1 ile ne arasında oluyor? Hocam eksi 1 ile 0 arasında oluyor kotanjant değeri. Bir de kosinüs değeri inceleyeceğim. Kosinüs değeri ne oluyor? Hocam kosinüs değeri de yine buradaki değer oluyor. Eksi 2'den daha aşağıda olduğu için o zaman bizim buradaki en küçüğü ne olmak zorunda? Tanjant olmak zorunda. Şundan dolayı. Tamam. Çünkü burası eksi 1'den daha küçük. Eksi 2 gibi bir değer. Tekrar söylüyorum ama bu değerler eksi 1'den daha büyük. Yani eksi 1'den 0'a daha yakın olan kısımda. O yüzden en küçük değerimiz de bu oldu. Yani en küçük değerimiz de C oldu. Şimdi neyi kıyaslayacağım ben? Kosinüsle kotanjantı kıyaslayacağım. Şimdi ben buradan gelsem şöyle. Şöyle geldiğim zaman kotanjanta değdim. Kotanjant değeri burası yapıyor. Bu kotanjant değeri yapıyor. Buradaki değer de kosinüs değeri yapıyor. Hangisi daha sıfıra yakın? Hocam kosinüs daha sıfıra yakın. O zaman kosinüs daha büyük. Kotanjant daha küçük. O zaman kotanjantı da buraya yazacağım. Kotanjant dediğimde ne yapıyor? <clears throat> D yapıyor. Sonra ne kaldı? B kaldı. Yani sıralamamız da bu şekilde oldu. Yine birim çember çizerek güzel bir şekilde yorumladık. Yorumlamalar önemli. Evet, cevap böylelikle ne yaptı? CDBA. CDBA nerede? O da C şıkkında. Yani 5. soruyu böylelikle C seçeneği olarak bulduk. Geldik 6. soruya. Şekildeki ikişer kenarları kesişen bir kare ve eşkenar üçgen çizilmiştir. Şimdi şuradaki kareden dolayı burası 90 derece.
Burası 180 eksi alfa yapıyor. Hocam burası 180 eksi teta yapıyor. Bak şuradaki dörtgene bak şimdi. Hocam buradaki dörtgenden dolayı alfa ile beta arasındaki ilişkiyi bulabilirim. Bulayım. Hatta bu da bir eşkenar üçgen, 60 derece burası. Hocam 180 eksi alfa artı 180 eksi teta artı 90 var 60 var. 90 artı 60 eşittir 360 yapacak. 360'lardan ay oldu. O zaman buradan 150 eşittir alfa artı teta yaptı. Alfa artı teta yerine 150 yazacağım burada. Bir de alfa eksi beta isteniyor benden. Şimdi beta ise ters açıdan dolayı burası beta. Burası da 45 derece. Hocam beta ile de 45'in toplamı hani iki iç açı bir dış açı ya. Neye eşit? Alfaya eşit. Yani 45 eşittir de alfa eksi beta oldu mu? Oldu. Bunun yerine de 45 yazacağım. Tanjant 45 isteniyor. Dik üçgeni çizdin. Biliyorsun ama ben yine de çizerek göstereyim. 1 1 kök 2 ya. Tanjant 45 ne yapıyor? Hocam 1 yapıyor. 1'i yazdın. Eksi. Sinüs 150 isteniyor. Sinüs 150 dediğimde nedir? Hocam sinüs ikinci bölgede de birinci bölgede de artı 180'e tamamlayanı 30. Sinüs 30'a eşittir. İşareti de aynı. Sinüs 30 dediğimde nedir? Şurada yine bir dik üçgen çizersin böyle 30 60 90 üçgeni 1 2 kök 3 burası. Sinüs 30 da karşı bölü hipotenüs yani 1 bölü 2 yaptı. Yani burası da 1 bölü 2 yaptı. 1 eksi 1 bölü 2 de kaç yapıyor? 1 bölü 2'ye eşit oluyor. Yani cevap böylelikle 6. soruda D seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. 7. soruda ne demiş? Kotanjant alfa demiş. Ya ben burada alfa var. Kotanjant alfa da burası. Ben şuraya bir x kenarı diyeyim. X'in karşısı ve komşusunu kullanacağım. O zaman karşı ve komşusu. Ne oluyor o zaman? Hocam direkt kotanjant alfaya mı? Pardon, tanjant alfaya mı eşit oluyor? Evet. Tanjant alfa yazabilirim. Direkt tanjant alfa eşittir x bölü kotanjant alfa. İçler dışlar yapınca x tanjant alfa çarpı kotanjant alfa sin bölü kos çarpı kos bölü sin yani 1 yapıyor. O zaman burayı 1 olarak bulduk. Peki şuraya ben şey desem, şuraya bir y desem. Y dediğim zaman da alfa baktığım zaman ne oluyor? Hocam karşı ve hipotenüs varsa sinüs alfa aklıma gelir. Sinüs alfa da neye eşit? 1 bölü y'ye eşit. Yani y'yi de buradan 1 bölü sinüs alfa olarak bulur muyuz arkadaşlar? Evet, içler dışlar yapınca. Yani y'yi buraya attım. Sinüs alfayı da buraya attım. Y de sinüs A 1 bölü sinüs alfaya eşit oldu. Tamam, güzel. Şuraya da 1 bölü sinüs alfa yazalım. Şimdi elimde ne var? Bir de çevreyi de 4 vermiş. Çevreyi de kullanayım. O zaman kotanjant alfa yani C bölü S artı 1 artı 1 bölü sinüs alfa eşittir 4 verilmiş. Yani buradan 1 attın öbür tarafa. 1 attın öbür tarafa. Ne oluyor o zaman? Hocam 3 yaptı burası. C bölü S artı 1 bölü S de C artı 1 bölü S yaptı. Eşittir 3 yaptı.
O zaman buradan C artı 1 eşittir 3S yaptı. Şimdi bizden kosinüs alfa isteniyor. O zaman denklemi kosinüslü yapalım arkadaş. Denklemi kosinüslü yapalım. Burada kosinüs yapamam ki ben. Kosinüs ve sinüsle ilgili bildiğimiz en önemli şey nedir? Hocam kareleri toplamı 1 yapıyor. Kareleri toplamı 1 yapıyorsa o zaman ben burada kareleri lazım olacak. Her iki tarafın karesini alayım. Hocam S yerine de ne yazayım? S yerine şu an bir şey yazamam. Karelerini alayım. Şuradan devam ediyorum arkadaşım. Her iki tarafın karesini alacak olursam hocam şunun karesini aldım, bir de bunun karesini aldım. Yani c kare artı 2c artı 1 eşittir 9s kare yaptı. Şimdi biz s kare artı c karenin de 1 olduğunu biliyoruz. Bana c lazım, kosinüs lazım. C kare de eşittir 1 eksi s kareye eşit. Ya da s kareyi yalnız bırakayım burada. S kare neye eşittir? 1 eksi c kareye eşittir. Gel burada bunun yerine de 1 eksi c kare yaz. Şimdi c kare artı 2c artı 1 ya burası eşittir 9 çarpı 1 eksi c kare yaptı. Yani c kare artı 2c artı 1 eşittir 9 eksi 9c kare yaptı. Attım öbür tarafa 10c kare. Sonra artı 2c eksi 8 eşit 0 şeklinde dönüştü denklem. Şimdi burada ne yapalım? 2'ye böldüğüm zaman 5c kare artı c eksi 4 eşit 0 yaptı. 5c'ye c ve burada 4'e 1 şeklinde ayırırsam çapraz çarpımları 5 ve 4'ten artı c'yi elde edeceğim. Yani buraya artı buraya eksi dersem çapraz çarpımların toplamları burayı verdi. Yani o zaman yan yana olanlar 5c eksi 4 ve c artı 1 eşit 0 oldu. Buradan ne geliyor? Şu eşit 0 ise 5c eşittir 4 yapıyor. Yani c buradan 4 bölü 5 gelir. Yani kosinüs 4 bölü 5 gelir. Ya da şu eşit 0 ise c eşittir eksi 1 mi gelir? Evet. Şimdi bizden ne isteniyor? C eksi 1 olamaz zaten. Çünkü bir dik üçgenin açısında olmak zorunda. Kosinüs eksi 1 nerede? Eksen üzerindeyken oluyordu. O yüzden bu olamayacağına göre kosinüs değeri de kaç olacaktır o zaman? 4 bölü 5 olacaktır. Yani işlem yaptık. Başka da bir şey yapmadık. Yani sinüsle kosinüsle ilgili böyle C'ler, S'ler yani kosinüsler, sinüsler varsa bir şey yapamıyorsak en bildiğin şey C kare artı S kare yani sin kare artı kos kare lazım olacak. Orada da karesini alınca geliyor oradan bir şeyler. Yani C kareli bir şey geliyor. S kareli bir şey geliyor. Yani C'yi S'ye çevirmek için C kareli S kareli bir şey lazım bize. O yüzden o hamleyi yaptık. Ve güzel bir soru. 7. soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik 8. soruya. Oo, en sevdiğimiz geometrik kısmı. Şimdi AB yani yarıçap ne verilmiş bize? 50 verilmiş. Yarıçap 50 ise pardon çap 50 ise yarıçap 25. Burada merkez var, kiriş var. Hocam şu kiriş çektik yapalım şöyle. Çektik yaptın. İki eş parçaya böldü mü? Böldü. Sonra çevre KLMN 56 demiş. Çevre KLMN 56 olduğuna göre Şunu bir tık şöyle şuraya alayım. Daha güzel olacak galiba. Çevresi de 56 ise 56'yı 4'e böldüğün zaman kaç yapıyor? Bir kenar 14. Hocam 7, 7 burası 14. Burası da aynı şekilde dikdörtgenden dolayı 7, 7. Burası da 14 oldu mu? Oldu. Burada ne var? 90, 90, 90, 90 dikdörtgen var. 7 ise 7'yi yazdım. Şunlar birbirine paralel. Ya da şurası 90 ya. Burası da 90. Yöndeşlikten dolayı buraya x diyebiliriz direkt. Şöyle. Ya da hocam x 90 burası y dersem y 90 ise burası da x diyebilirim. Güzel. Şimdi benim 25'i de kullanmam lazım. En etkili silahım neydi? Yarıçap. Al sana yarıçap. Şekil karışmasın diye buraya da çizebilirdim ama şekil biraz karışıyor. X'i bölüyorum. Şöyle şuraya doğru çizdim. Yarıçapı çizince böyle buranın 25 olmasından dolayı 7, 24, 25 üçgeninden bu uzunluk 24 çıkar. Bak dikkat et, burası 14. Bunun tamamı 24. Tamamı 24. Dikdörtgenden dolayı burası da 14 ya. Buraya 10 kaldı mı? Kaldı. O zaman olay bitti. Ne isteniyor benden? Tanjant x. Şuradaki üçgende tanjant x değeri belli. 7 bölü 10'a eşittir. Tanjant x karşı bölü hipotenüs komşudan dolayı 7 bölü 10 çıktı. Dolayısıyla 8. soru C seçeneği oldu arkadaşlar. Bak bu da güzel bir soru ama geometri bilginiz eksikse trigonometri biraz zor. Evet, böylelikle yönlü açılar ve trigonometrik fonksiyonlarla ilgili testleri bitirdik galiba. Sırada ne var? Periyot ve trigonometrik fonksiyonların grafiği testi var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde yani ünite 6'nın 5. testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.